Hemen bu kararı soracağım. Tam da sizin dediğiniz gibi oluyor olaylar aslında. Geçtiğimiz günlerde konuşmalarımızda bu karar e, yanlış dediniz, e, olacak süreci bize aktarmıştınız. Süreç öyle ilerliyor gibi. Şimdi Eylül iki bin yirmi beş tarihinde yapılacak C H P İstanbul İl Kongresi seçimleri de mahkeme kararına e, aykırıdır dendi. Davalar oldu vesaire. Geldiğimiz noktayı özetlemek gerekirse tüm bu alınan, yapılan olayların, işlemlerin, kararların, bu sistemin sanki C H P'yi yıpratmak için özellikle yapılıyor olduğu ile ilgili bir izlenim var hepimizde. Siz nasıl değerlendireceksiniz bunu, bu yıpratma sürecini?
Şimdi e, tamamen C H P'yi yıpratma süreci, mahkemenin e, tamamen hukukun dışına çıkarak e, hareket etti, edip verdiği bir karar. Bir kere mahkeme dava konusu olmayan bir konuda e, karar vererek İstanbul Olağanüstü İl Kongresi'ni durdurma kararı veriyor. E, neden? Şimdi açılan dava, mahkeme önündeki dava M Y K kararı ile yapılacak olan İstanbul İl Kongresi konusunda mahkeme M Y K kararı ile yapılacak olağan İl Kongresi konusunda durdurma ve tedbir kararı vermişti. Dava buna ilişkin. Delegeler e, kararı ile İstanbul Olağanüstü İl Kongresi toplanacaktı bugün ve toplandı. Mahkeme kendi önünde dava konusu olmayan, dava açılmayan bugünkü il kongresinin <clears throat> durdurulmasına karar verdi. Y S K'nın bugünkü kongre hakkında kongrenin yapılması yolunda kararı da vardı. O kararı seçim kurulunu da, kuruluna da göndermişti. Şuna ben inanmıyorum. Ee, bir olağan kongre var, bir de olağanüstü kongre var. Dava konusu edilen il olağan kongresiydi. Mahkeme hiç dava konusu olmayan bugünkü olağanüstü kongreyi durdurma kararı verdi. Bu mahkemenin öylesine konuyu bir karıştırması gibi değerlendirmiyorum. Ee, bir olağan kongre nedir, bir olağanüstü kongre nedir'i bir mahkemenin e, özel bir amaç olmadan karıştıracağına asla inanmıyorum. E, çünkü mahkeme eğer bugünkü kongreyi yaptırmama iradesi taşıyor ise bu kararı neden bu sabah alarak bu e, aldığı bu kararı valiliye e, ve seçim kuruluna gönderiyor? Eğer e, mahkeme bu konuda hukuka uygun davranıyorsa bunu çok daha önceden yapabilirdi. Kaldı ki Kaldı ki kendinde dava konusu olmayan bugünkü il olağanüstü kongresine ilişkin seçim Yüksek Seçim Kurulu kararı da kendisine sunulmuş. Buna rağmen e, o kararı da görmeden böyle bir karar almış durumda. E, delegelerin almış olduğu, tekrar ediyorum, olağanüstü kongre dava konusu değil. Bu olağanüstü kongre delege kararı herkesi, partiyi bağlıyor. Partiyi bağladığı için parti seçim kuruluna başvurarak gelin seçimlerimizi yargı denetim ve gözetiminde yapın diyor. Seçim kurulu da giderek e, ilgili yerde seçimleri yapmak için gerekli işlemleri yapmıyor, yapıyor. Mahkeme hiç kendi görev alanına girmeyen bir konuda böyle bir karar alması, görev sınırlarını aşması, bir görevi kötüye kullanmak, iki tarafsızlığını kaybetmek, üç mahkeme yönünden cezai sorumluluk mahkeme yargıcı yönünden doğurmak ama bu cezai süreç H S K kararına bağlı. H S K bu konuda izin e, işleme e, koymama kararı verip izin vermiyor ve bu süreci engelliyor. Böyle bir tabloda bu yargıçla ilgili olarak tazminat davası açılması da mutlaka ve mutlaka gerekiyor. Şunu gördük, e, orada yapılmak istenen normal hak arama özgürlüğü, hukuksal başvurular asla değil. Burada hakkın kötüye kullanılması, hakkın kötüye kullanılması yolu ile C H P'ye yapılan çok açık bir saldırı var. Seçim kurulu, Yüksek Seçim Kurulu kararı ortadayken hukukun bu şekilde silah haline getirilmesi, araçsallaştırılması, mahkemenin bu yolda kullanılması ve ısrarla da mahkemenin hukuksuz bu adımlarını sürdürmesi artık hukukla açıklayam-, açıklanacak bir konu asla değil. Bunu, bunun cezai ve hukuki olarak e, hesabı diyelim, e, mutlaka mahkemedeki o kararı veren kişiden sorulmalı ve bu yollar kullanılmalı.
Evet. Sayın Eminağaoğlu, biz bunları konuşuyoruz.
E,
Sabaha böyle uyandık. Hemen öncesinde hatırlayacaksınız Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin işte Sayıştay raporu, Sayıştay raporunun savcılığa verilmesi ama Sayıştay'da bir suç isnadı yok ama savcılık dava açıyor. Hepimiz konuşuyoruz. Mesele yüz elli milyonsa sekiz yüz milyon dolarlık dinozorlar orada duruyor. Parsel parsel kitaplar ortada, parsel parsel Ankara ortada.
evet.
Ne e, tesadüftür ki ya da e, ne enteresandır ki hakkında bu kadar yolsuzluk davası olan Melih Gökçek hazır mısınız başlığıyla bu haberi duyuruyor.
Enteresan bir şekilde. Biz de umuyoruz bir gün hazır mısınız diyebileceğiz Sayın Melih Gökçek'e. Birileri harekete geçerse dinozorların hesabını soracağız. Çünkü ben Ankara'ya her gittiğimde moralimi bozuyor benim girişteki o dinozorlar.
Evet, evet,
Ee, neyse şimdi tam bunlar konuşuluyor. Bu arada biz Boeing alıyoruz. Yani bildiğim kadarıyla işte Türk Hava Kurumu'nun da yani uçakları yeterli, Türk Hava Yolları'na bakıyoruz. otuz milyar dolarlık bir anlaşmalar yapılıyor. Ardından bir S dört yüzler alacaktık biliyorsunuz, bununla ilgili olay oldu. E, CAATSA yaptırımlarındaydık. Bunlar var. Birleşmiş Milletler'de neler konuşuluyor, bu detayları bir detaylandırmak lazım. Dünyaya kafa tutuyor bir tarafta, orada Amerikan Başkanı Donald Trump, bir tarafta böyle dizilmiş bir şekilde bekleyen insanlar, liderler vesaireler dolanıyor. Asrın lideriydik, onu göremiyoruz gibi gibi. Tüm bu konular yaşanırken, yani Türkiye'nin içinden bir sıyrıldığımızda dışarıda diplomasi alanında bunlar yaşanırken biz onlara çok fazla zaman ayıramıyoruz. Acaba içerideki bu olaylarla uğraştığımız için mi? Bu da siyasi bir manevra olabilir mi? Hani biz orada ne yapıyoruz? Bir tarafta Sayın Mehmet Şimşek gidiyor, e, işte birkaç milyon dolar para yatırım istiyor. Bu tarafta otuz milyar dolara Boeing alıyoruz. Hani anlayamadık, zengin miyiz, paramız var mı, Boeing mi alıyoruz, para mı istiyoruz e, gibi.
evet.
Bu kargaşayı siz hiç fark etmeyin. Siz içeride bunlarla bir uğraşın. Biz de dışarıda işimizi gücümüzü bir halledelim. Biraz daha iktidarda kalabilmek için yol yöntem bulalım olarak algılayabilir miyiz diye size soruyorum efendim.
E, tabii ki, tabii ki. Bakın, e, iktidar sürekli e, yarattığı yapay gündemlerle Türkiye'yi meşgul ediyor. Eğer e, bu şekilde gerçekle bağdaşmayan gündemler olmasa e, ne olacak? İktidarın Türkiye'de yarattığı sorunlar konuşulacak, sorgulanacak, halk gerçeklerle yüzleşecek ama halkın bu e, yapay bu gündemle meşgul edilmesi sağlanıyor. Ee, işte C H P'li belediyeler, C H P kongreleri, aklınıza ne gelirse hep bu gibi şeyler gündemde tutuluyor. Öte yandan dış politikada e, Türkiye'nin <laughs> yapmış olduğu işte alımlar veya yürüttüğü politikalar e, hiçbir şekilde gündemde tartıştırılmıyor. Bunun Türkiye'ye nelere mal olduğu, Türkiye'nin itibar kayıpları, Türkiye'nin e, Türkiye'ye yaratılan e, ekonomik sorunlar, bunlar hiçbir şekilde tartıştırılmıyor. Ve A K P iktidarı döneminde yolsuzluk ayyuka çıkmış, hiçbir bakanlıkla ilgili tek bir yolsuzluk soruşturması yapılmıyor. Bu nasıl bir yargı, nasıl bir tarafsız ve bağımsız bir yargı ki hiçbir bakanlıkla ilgili e, iki bin ikiden bu tarafa bir soruşturma söz konusu edilmemiş. A K P'li belediyelerle ilgili tek bir soruşturma söz konusu edilmemiş. Dediğiniz gibi Ankara'daki o dinozorlar konusu bütün Ankaralıların gelip geçerken oradan Türkiye'de milyonların harcandığı bir konu iken belediyeden bunu yapanlardan hesabı dahi sorulmamış, olmadık olmadık yapay soruşturmalarla e, belediyeler ve C H P'li belediyelerin üzerine gidilerek e, gündem yaratılmaya, gündem meşgul edilmeye çalışılıyor. İşte son örneği e, Ankara Büyükşehir Belediyesi ile ilgili soruşturma. E, şunu e, söyleyelim, Türkiye'de büyükşehir belediyelerin kurulup göreve başladığı bin dokuz yüz seksen dört yılından bu yana e, büyükşehir belediyelerin olduğu yerlerdeki nüfus yoğunluğu, o nüfusun etkilediği e, kendi e, memleketleri diyelim, kendi çevreleri diyelim, aileleri, sosyal çevreleri itibarıyla e, geniş bir alanı etkilemeleri, seçmen kitlelerini etkilemeleri karşısında e, genel seçim sonuçlarına doğrudan etki söz konusu ve bu büyük şehirlerde öne çıkan yerleri alan partiler, kazanan partiler hep genel seçimlerden başarı ile çıkmış. iki bin on dokuzda C H P'de bir bu sonuç ortaya çıkmadı ama hep genel seçimlerde böyle bir başarı tablosu yakalanmış. Şimdi aynı durum, e, C H P, e, Ankara, İstanbul, İzmir, e, Adana, Antalya, Malatya gibi bu yerlerde hep seçimleri kazandığı ve giderek de seçmen nezdinde güvenini artırdığı için artık iktidara en yakın parti konumunda. E, bu nedenle de C H P'ye yönelik saldırılar, C H P'yi iktidardan uzaklaştırmak amacına da yönelik saldırılar, diğer taraftan, diğer taraftan e, bunu sadece C H P'ye yönelik saldırı olarak da anlamamak lazım. E, demokrasinin e, sürüklendiği tablo, Cumhuriyete yönelik saldırıları da gözettiğimizde bu bir parti kimliğine, parti özelinde yapılmış bir saldırı değil, demokrasinin sürüklendiği bir tablo, Cumhuriyete de yapılan saldırılar olarak da e, bunu görmek, değerlendirmek. Bu nedenle iktidar karşısında bütün muhalefetin bir araya gelerek topyekün bir demokrasi mücadelesine girişmesi ve yürütmesi gerek.
Evet, bütün muhalefete yapılan bir e, saldırı denilebilir aslında ama e, iyi karşılık veriliyor değil mi? Yani bir tarafta kongre yapıyorsunuz, bir tarafta Y S K kararı var, öbür tarafta başka bir olay çıkıyor. Tunç Soyer tutuklanıyor, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde yolsuzluk davaları. E, dört cephede e, böyle bayağı bir mücadele veriyor gibi görülüyor C H P. E, şimdi bu da aslında ters tepmiş olduğu da söylenebilir değil mi iktidar tarafından? Bir dağılma bekliyordu. Tam tersi bir toparlanma oldu. Çünkü vatandaşta karşılığı artık şu, sizin de dediğiniz gibi.
iki bin ikiden bu yana bir tane bakanlıkta yolsuzluk olmaz mı? Bir tane belediyede e, yolsuzluk olmaz mı? Hiçbir tane insan e, ben bu işi yapamadım ya da üzgünüm bu acı sonuçtan dolayı istifa etmez mi? E bunlar hepimizin aklında elbette ki sandıkta da herhalde cevaplar bulunacaktır diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum Sayın Eminağaoğlu. Yoğun gündeminiz arasında bize vakit ayırdığınız için son sözlerinizi de alalım.
E, tabii ki e, bu saldırılar e, gerek e, C H P içinde beklenenin aksine dayanışmayı artırdı. Gerek de halkta e, demokrasiye sahiplenme, cumhuriyete sahiplenme yönünde alanlarda yer alma, bir aradalığı artırdı. E, burada A K P'nin yaptıklarının e, süreci bir yargı süreci gibi göstermesinin hiçbir gerçekle bağdaşmadığını her geçen gün halk sorgulamaya, görmeye ve artan ekonomik buhran, ekonomik sorunlar karşısında da iktidara yönelik tepkisini de yükseltmeye başladı. Elbette halk e, demokrasiye, cumhuriyete sahip çıkacak ve iktidarın beklediği sonuçlar gerçekleşmeyecek diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim. Ee, sağlıklı günler diliyoruz. Ee, adaletli yasama, yürütme, yargının bağımsızlığını konuştuğumuz e, nice güzel günlerde buluşmak dileğiyle efendim.